Manisa Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı'nın Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde gerçekleştirdiği Can Dostum projesinin ilk ayağı Polinas Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde gerçekleştirildi. Gençlere hayvan sevgisi, sorumluluk bilinci ve milli duyguları aşılamak amacıyla düzenlenen programa Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mehmet Güzgülü, Şehzadeler Kaymakamı Cemal Hüsnü Çaykara, Yunus Emre Belediye Başkan Yardımcısı Şule Uygur, Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi Başkanı Erhan İnce, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Mustafa Kılıç, Yunus Emre İlçe Milli Eğitim Müdürü Yıldıray Demirtaş, okul idaresi, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. Programın açılış konuşmasını Sağlık İşleri Dairesi Başkanı Erhan İnce yaptı.
Büyükşehir Sağlık İşleri Daire Başkanlığı olarak hayvan sevgisinin, daha doğrusu hayvan sahiplenmenin ne demek olduğunu hem çocuklarımızın hem öğrencilerimizin bilinçlenmesi adına öğrenmelerini istiyoruz. Çünkü günümüzde maalesef sokak hayvanlarının popülasyon artışının en büyük sebeplerinden biri de e, bilinçsiz olarak sahiplenilen, daha sonra bir süre sonra e, köpekle ya da evcil hayvanla iletişim kurmayı başaramayan kişilerin daha sonra köpeklerini sokaklara salım yaparak popülasyon artışına e, sebebiyet vermektedirler. Biz de bunların önüne geçmek üzere öğrencilerimize öncelikle köpekle sahiplenmenin ne demek olduğunu, onunla birlik ve beraberliğin nasıl olduğunu, sorumluluğunun ne olduğunu anlamaları adına biz okullarda bu projemizi başlatmak istedik. Böylece doğru doğru kişilerin doğru köpek sahiplenmenin gerek fiziksel gerek e, psikolojik olarak hazır olup olmadıklarını öğrencilerimiz de kendilerini test edebilmeleri adına bir proje başlangıcı yaptık. Burada vatanımıza görev yapmış, belki bir sürü askerimizin hayatını kurtarmış olan bu kö- köpeklerimizle sizleri bir araya getirerek hem milli duygu ve bilinç bilincinin gelişmesi adına bizler böyle bir proje başlattık. İnşallah projemiz elimizde devam edecek. Daha da faydalı olacağına inanıyorum. Burada sizlerin destekleri, çocuklarımızın destekleri çok önemli. Çünkü köpek sahiplenmek bir anlık duygu, bir anlık heves değildir. Bunun sorumluluğunun bilincinde olunması gerekiyor. Çünkü bugün aldık bir hevese, yarın bırakırsak o canlar e, sokaklarda maalesef hüsrana uğruyor.
Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesinin sokaktaki hayvanlarımız olduğunu belirten Manisa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Güzgülü, projenin hazırlanmasında emeği geçenlere teşekkür etti.
Gerçekten Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi maalesef sokaktaki hayvanlarımız. Ufak yaşlarda anne ve babaların yaptığı büyük hatalardan bir tanesi, çocuğun bir arkadaşında gördüğünde özenerek bir hayvan sahiplenmek düşüncesi. Bunda genellikle kedi ve köpek ama bunlardan genellikle köpeğin şu sorunları çıkıyor. Hevesle alınan kedi veya köpeğin daha sonra aniden sokağa bırakılması Bu artışları geliştiriyor. Celal Bayar Üniversitesi'nin kampüslerinin arkasında büyük bir alanımızda hem büyükşehir olarak hem Yunus Emre Belediyesi olarak büyük bir e, hayvan yaşam alanı diye bir alan kurmaya çalışıyoruz. Eğer o alanı kurduğumuz takdirde işte bu çoğalan bazı köpeklerin orada tabiat şartlarında, kendi şartlarında yaşamasını sağlamaya çalışacağız. Ve bunun sayesinde de inşallah Manisa'daki sokak hayvanlarını denetlenebilir hale getirmeye çalışacağız. Ben gençlerden, yarın aile büyüklerinden bu konuya çok dikkat etmelerini istiyorum. Programı düzenleyen arkadaşlarımıza, okul müdürümüze, öğretmenlerimize ve katılan öğrencilerimize teşekkür ediyorum.
Şehzadeler Kaymakamı Cemal Hüsnü Çaykara ise hayırlı bir proje ifadesini kullandı.
Büyükşehirimizi ve buna destek veren Milli Eğitimimizi bu güzel çalışma için tebrik ediyoruz. Hayvanlarla insanlar arasındaki münasebetin, ilişkinin ve dostluğun gelişmesi adına yapılan çalışmalar bizce hayırlı çalışmalar.
Konuşmaların ardından Manisa Büyükşehir Belediyesi Köpek Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi eğitmeni Serhan Karabey Doğru eşliğinde Can Dostumuz Spil gösteri yaptı. Programda son olarak daha önce askeriyede bomba arama köpeği olarak görev yapan Labrador cinsi Afi isimli can dostumuz, yeni yuvası olan Polinas Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi okul yönetimi ve öğrencilerine teslim edildi.